Arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomda size Peugeot 5008'in yağ bakımı nasıl sıfırlanır onu göstereceğim. Aracımız otomatik vites. Tabi yağ bakımı otomatik manuel fark etmiyor, aynı da. El freni çekildiği uyarısı veriyor şu anda. Hadi sıfırlayalım. Gösterge panelimiz şu şekilde. Kontak kapalı. Kontağı açmazdan evvel şu tuşa basıyoruz. Sert bir şekilde. Daha sonra kontağı açıyoruz. Geri sayım başlıyor. 7. Evet. Yağ bakımımız sıfırlanmış oluyor arkadaşlar. Bir sonraki bakımda o ikaz tekrar yanar. Yağ bakımı yaptıktan sonra tekrar sıfırlıyorum. Arkadaşlar, bu videomda anlatacaklarım buraya kadar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum.